Geldiniz arkadaşlar. Şimdi size ben bir kağıt dağıttım. Bu kağıdı evde güzelce incelersiniz. Ama ben bu kağıdı niye dağıttım? Önemli olan o. Şimdi teorik sınavlarında ne yapıyorduk? 50 tane sorumuz var teorik sınavda. Bu 50 tane sorunun 25 tanesi, 25 adet trafik, 4 tane trafik adabı, 9 tane motor olması lazım değil mi? Motor. Geriye ne kaldı? 12 mi? 12 olmuyor mu? İlk yardım. Şimdi teorik sınavında bu şekilde size soru soracaklar. Peki bu sorulardan kaç tanesini doğru yapman gerekiyor? Bilen var mı? 35 tane. Yani siz teorik sınavından 35 tane doğru yaparsanız o da 2 ile çarptığımızda 70 puan yapıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Teorik sınavını geçmiş oluyorsun. Peki hocam ben bu 35 doğruyu yaparken yanlışlar doğruyu götürüyor mu? Mesela yanlış cevap verdin. Yanlışlar doğruyu götürüyor mu? Götürmüyor. Demek ki boş bırakmak yok. O 50 sorunun 50'sini de işaretleyin. Ha, iki şıkkı indirin eğer bilemiyorsanız artık ondan sonra da yazı tur atarsın. Ya tutarsa hesabını yaparsın. <coughs> Peki hocam ben bu 50 sorunun içerisinden hiç motor sorusu işaretlemesem, yani hiç motor sorusundan doğru yapmazsam, diğer sorulardan 35 doğru çıkartırsam sınavım geçerli olur mu? Olur mu? Olur olur. Niye olmasın? Olur tabii ki. <laughs> Yani sizin şeyinize bakmıyor. Ya bu arkadaş da motoru cevaplayamamış, sınavını bırakalım diyemez. Sana demiş ki 35 tane doğruyu yap. Direksiyon sınavına gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Direksiyon sınavına geliyorsunuz. Bu konuda anlaştık. Demek ki boş bırakmıyoruz. Şimdi direksiyon sınav formatı nasıl yapılıyor? Direksiyon sınav formatı nasıl yapılıyor? Bu bizim aracımız olsun. Direksiyon sınavına geldiniz arkadaşlar.
İlk önce sizin bir fotoğrafınızı çekecekler. Sürücü kursuna hangi fotoğrafınızı verdiyseniz aynı şekilde direksiyon sınavına da o şekilde gelin. Mesela saçınızda işte saçınızı kapatmışsınız, başörtüsü var, türban varsa buraya verdiğinizde oraya geldiğinizde ya ben şu türbandan sıkıldım, başörtüsünü çıkarıp da işte saçını başını açarak gelirsin mesela diyorum. O arada fotoğraf çekildiğinde eğer bilgisayar onaylamazsa yani %60 tutması lazım. Sınava giremezsiniz. Erkek arkadaşlar için söyleyeyim. Buraya sakallı fotoğrafını veriyorsun değil mi? Böyle gür sakallı. Direksiyon sınava geldiğinde benim başıma geldi, adayımın başıma geldi. Çocuk sakalları bir kesmiş böyle kaymak gibi, yanakları da elma gibi çıkmış böyle. Yani kızarık kızarık sınava almadılar çocuğu. Zor ikna ettik kurulu. Dedik bu dedik bizim öğrencimiz diye. Vallahi. O yüzden direksiyon sınavınıza geldiğinizde buraya hangi fotoğrafı verdiysen geldiğinizdeki şekil hemen hemen tutsun. Başörtünün rengi önemli değil tabii. Elbisenin rengi önemli değil. Onaylandıktan sonra bir de neyiniz gerekiyor? Kimliğiniz değil mi? Nüfus cüzdanınız gerekiyor. Nüfus cüzdanı, giriş kağıdınız, sınav giriş kağıdınız. Ondan sonra onaylanıyor. Aracın ön kaputunu açtırıyorlar arkadaşlar size. Aracın ön kaputunu açtıktan sonra buradan soru soracaklar. Kapatıyorsunuz. Aracın arka bagajını açıyorlar. Açıyorsunuz. Arka bagajından da soru soracaklar. Buradan da soru soruyorlar. Cevap verdikten sonra tekerleri kontrol ediyorsun direksiyon sınavında. Kontrol ettikten sonra içeriye biniyorsun. Aracı çalıştırıyorsunuz ama boştayken çalıştırıyorsunuz. İşte oturduğunuzda yapmanız gereken ayarlar falan var. Bunları size direksiyon hocanız öğretecektir. İçeriden de soru soruyorlar. Hemen öyle sınavın pat diye hadi al götür bizi gezdir demiyorlar yani. Buradan da soru sorduktan sonra işte bu kağıda gelelim. Neler soruyorlar? Şimdi şu mavilerden bana okuyacak arkadaş var mı? Sesi gür bir şekilde.
Ben okuyabilirim.
Tabii. Tabii tabii. Mavilerden bir arkadaşımız okuyabilir mi?
Ben okuyayım.
Bir zahmet.
Lastiklerin havalarının yeterli olup olmadığını gözle veya ayakla kontrol etmiyor.
Lastiklerin havalarını kontrol etmeden arabaya binmişsin. Şimdi ben ne dedim? Arabaya binerken lastikleri kontrol edin dedim değil mi? Sen kontrol etmezsen bir tane mavi, şu görmüş olduğunuz mavilerden bir tane eksi yedin. Peki bir tane daha okuyalım.
Var değil mi hocam?
Bende bir tane var ama.
Bir tane vardır, o tamdır. Değişiktir. Bir tanesi arkalı önlüdür.
Benimki sadece. Benimki de sadece.
Fark etmez. Buradan bir tane daha verebilirim. Ah, arkalı önlü. Tamam. Belki bir sayfaya sıkıştırmış da olabilirler. Arkalı önlü olarak alın. Tamam. Tamam mı? Evet, mavilerden bir tane yanlış yaptık. Tekerlerimizi kontrol etmeden arabaya bindik. Mavilerden bir hata yedik. Başka bir mavi okumak isteyen var mı?
Ben okurum hocam.
Oku.
İkiyi mi okuyayım hocam?
Evet.
Aracın kaputunu açıp akünün yerini gösteremiyor.
Aynen. Şimdi aracın kaputunu açmışsınız, ön kaputu. Hoca size diyor ki, kurul hocası, akü hangisidir diyor. Sen gidiyorsun yanlışlıkla hava filtresini gösteriyorsun. Etti ikinci mavi yanlış. Mesela arka bagajı açıyorsunuz. İşte reflektörü soracaklar size. Sen de diyorsun ki ben de bilmiyorum hocam neydi diyorsun, değil mi? Oldu 3 yanlış. Reflektörü bilmen lazım. İçeriye bindiğinde mesela buradan da soru soracaklar. İşte klimayı aç diyecekler, sileceği çalıştır diyecekler, kısa far nereden yanıyor falan diyecekler. Sözün kısası şu mavilerden 4 yanlış yaptığınızda 4 yanlış yaptığınızda 5. yanlışta sınavınız sonlanır arkadaşlar. Yani sınavınız başlamadan biter. Otomatikman biter. Mavilerden 4'ten sonra 5. yanlışta ona dikkat edeceğiz. Peki bir de sarılardan bana okumak isteyen var mı? Sarılardan.
Okuyayım hocam. Araca bindiğinde koltuk ayarlarını kontrol etmiyor.
Araca bindiğinizde mesela çok önemlidir bu. Çalıştırmadan koltuk ayarınızı yapmanız lazım. Ben buradan size tiyo vereyim beni seyreden arkadaşlara. Şimdi sen koltuk ayarını yapmamışsın ama öndeki oturan hoca diyor ki hanımefendi diyor koltuk ayarınızı yapmadınız diyor. Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Hocam tam bana göre. Hani oradan kaç. Bak size şeyi de öğretiyorum burada. <laughs> Kaçış yöntemini de öğretiyorum. Olabilir, koltuk ayarını unutmuşsundur. Sarı yiyeceksin. Ceza yani, sarı çok önemlidir. Yememek için ne diyorsun? Hocam tam bana göre koltuk. Mesela bir tane daha var. Ayna ayarı olması lazım. Var mı orada sarılardan? Ayna ayarı.
Araca bindiğinde ayna ayarlarını kontrol etmiyor.
Evet, ayna ayarı.
Araca bindiğinizde arkadaşlar ayna ayarlarınızı yapmazsanız sarı yersiniz. Farz et ki yine unuttunuz. Hoca soruyor tabii, yanında ehliyet verecek hoca size diyor ki hanımefendi diyor aynalarınız diyor. Hocam diyeceksin tam bana göre. Unutmuşsun ama kaç oradan. Çünkü niye biliyor musun? İki sarıda sınavın sonlanır.
İki sarıda direksiyon sınavı sonlanır. Sen de o yüzden çaktırmadan hocam tam bana göre de işin içinden sıyrıl. Daha sonra durduğun bir yerde ayarlamanı tekrar yaparsın. Hatta şöyle de diyebilirsin. Tam bana göre ama yine de sizi kırmayayım, bir ayar yapayım diye es geçebilirsin. Demek ki mavilerden 4 yanlıştan sonra sınavın, ehliyet sınavın sonlanır. Direksiyon sınavın daha doğrusu. Sarılardan 2 tane sarıda direksiyon sınavın sonlanır. Peki kaç istop hakkın var? Stop etme hakkın var araba sınavda?
Bir mi?
Arkadaşlar herkes 2 hakkımız var diyor da öyle bir şey yok. İyi dinleyin. Arabayı stop ettirdin. Stop ettirdin. İkincide de stop ettirsen direkt kalırsın normal şartlarda. Demek ki iki hakkın yokmuş. Yani birden sonra ikinci hakta sınavın bitebiliyormuş. Ama şöyle de olabilir. Mesela sen arabayı stop ettirdin değil mi? Giderken de ne bileyim ilk başta belki koltuk ayarını da yapmamışsındır. Bir sarı yemişindir. Onu istopla birleştirir. İki sarıdan otomatikman bırakabilirler. Şimdi gerçi hep bırakabilirler diye sizi kafanıza şeyi sokmak istemiyorum. Hani eyvah ehliyeti alamayacağız mı moduna giriyorsunuz. Öyle bir şey yok. Hepiniz inşallah ehliyeti alacaksınız. İlk önce sizi bir şöyle bir sallayayım. Daha sonra güzel şeyler anlatacağım. Demek ki sarılardan da iki yanlıştan sonra kalabiliyorsun. Gelelim kırmızıya. Şöyle tutayım. Evet, ekranda bilmiyorum görünüyor mu? Gelelim kırmızıya arkadaşlar. Kırmızıdan ben size söyleyeyim. Arabaya bindiniz. Giderken 10 saniye içerisinde sınavın sonlanıyor. Sebebi bir şey ötüyor böyle. Dıt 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 dıt. Ne olabilir? Emniyet kemeri. Emniyet kemerini takmazsan direktman kırmızıdır. Sınavın sonlanır. Sakın öyle bir şey yapmayın. Bir tane daha kırmızı var. Mesela el frenini indirmeden, değil mi? El freni indirmeden yola çıkarsan direksiyon sınavın sonlanır. Şimdi bu kağıtta tabii çok özel şeyler yazıyor. Eve gidince inceleyin. Direksiyon sınavında yapılmaması gereken hareketlerdir bu. Burada kısacası şunu söylüyor size. Yani nefes almadan, nefes almadan araba kullan diyor. Öyle diyor mantıken ama iyi bir şey söyleyeyim. Tabii o kadar da sizi sıkmıyorlar arkadaşlar. Direksiyon sınavında belli başlı hareketler var. Mesela hızınız bir kere 25-30 arası olacak. Sağa sola geçerken kesinlikle sinyal vereceksiniz. Sinyal vermezsen %90 inersin. Yani sinyal vermemek kırmızıdır. Ona dikkat edeceksin. 25 metre geri gitme var. Geri gitme. L parkı yapacaksın. Bir de 4 duba yani paralel park var. Onları da yaptıktan sonra ehliyetinizi alacaksınız. İleriki dönemlerde bu ehliyet sistemi Daha da zorlaşacak. Onu söyleyeyim. Aslında şu anda siz müracaat etmişsiniz ya. Bir bakıma da iyilik iyi olmuş sizin için. Bir yıl içerisinde değişik formatlar gelecek diye tahmin ediyoruz. O yüzden bir an önce ehliyet almakta fayda var.